Baran geldi. Aynen kanka. Bak sakın kendini doğuyla gösterme.
Gelenleri de söylemiyorsun bak.
Bak sen doğuluysan ben de doğuluyum.
Bak gelenleri de söylemiyorsun.
Burada yalakalık yapma.
Bunlar hep strateji, bizi geçme çabaları.
Biz doğuluyuz, biz oyuz. Ben de doğuluyum ya. Batı'nın doğunun farkı mı var?
Nasıl söyletiyorsun sana ama?
He? Ayrımcı mısın sen?
<laughs> Ya baba hadi gelsin.
Ayrımcı mısın sen? Boş insan. Senin gibiler yüzünden ülke batıyor.
Kardeş, kardeşim.
Ayrımcılık yapıyorsun, ayrımcılık. Tepkini sadece doğuya bir şey olduğunda değil, batıya da bir şey olduğunda göster o zaman, tamam mı? Çünkü doğu batı Türk Kürt kardeş ya, tepkini her yerde göster.
Evet.
Doğuya bir şey oldu, tepki göstermedin Doğanay.
Evet.
Ben gösteririm.
Beni takip eden insanlar her zaman eşit olmadığımı bilenler bir kırmızı kal batsın hele.
Doğuya da gösteririm, batıya da gösteririm. Sen göster. Ne oldu, sustun, konuşamıyorsun. Konuşamıyorsun.
Nasıl konuşamıyorsun lan?
Konuşamıyorsun. Çünkü haklıyım.
He?
Çünkü haklıyım.
Sen, senle istiyorsan siyaset gündemine çevirelim. Siktir edelim yarışmayı baba.
Ya siyasete girmem ben. Ben fenomenim. Benim siyasetle işim yok.
Kendi tarihini bilmiyorsun lan.
Ben Kürdüm. Sonuna kadar Kürdüm ama sonuna kadar Türk'üm. Senin gibi ben Kürdüm, bana onu atın, Kürtçe konuşup sen Kürtleri göstermiyorsun.
Baba ben Kürdüm, sonuna kadar da Kürt.
Ben Kürtleri bugün gösteriyorum.
Ama Türkiye zulüm olursa, Türkiye zulüm olursa her zaman Türk'ün de yanında dururum.
He?
Uğruna ölecek Türk kardeşlerim de var.
Değilsin. Değilsin.
Ama ben Kürdüm baba.
Burada her gün her gün tecavüzler çıkıyor. Niye paylaşım yapmıyorsun? Gelmişsin bana diyorsun Sakarya olayını tepki göstermedin.
Ne oluyor?
Ben Kürdümü savunuyorum Türk'te.
Ne oluyor baba? Ne oluyor he?
Bir tane Türk için göster.
Baba ben gösterdiğim şeyleri zaten e, beni izleyen insanlar görüyor.
Ya bırak bırak. Ya siz menfaatçisiniz baba, yanlış anlamayın, menfaatçisiniz.
Baba yanlış anlama da şu an nasıl zoruna gidiyor ama.
Senin bugün Meron sağ ol.
Baba vurun gelsin gelsin. Düşmana en büyük tepkimiz
Gördünüz mü arkadaşlar? Ben Türk-Kürt muhabbeti yaptım. Beni Türk olarak düşman olarak gördü. Düşman olarak gördü. Şu an onun yanında olan Kürt, hani onlar da benim kardeşim, abilerim. Ben de Kürt'üm ama onları bana bana Türkmüşüm, ben düşmanmışım gibi gösterdim.
Onur yaşamda baba.
Yani ben Türk olsam düşman olacaktım. Türk olmama rağmen benim düşman gösterdiği bu ayrımcılıktır. Karşıdaki adam ayrımcıdır, bölücüdür, <laughs> FETÖ'cüdür. Ben daha ne diyeyim ya? Yasin Kral çok teşekkür ederim. Ha. Sen gül gül. Allah çarpsın. O kadar diyorum ya. Adam var ya nasıl bir bölücülük yaptı. Kimse anlamadı bunu.
Baba yanlış anlama.
Kur'an çarpsın ince detayı ben anladım ben. Bana...
Bir saniye, FETÖ'cü nedir oğlum?
Neyse siyasete girmeyeceğim.
Yani başka bir şey
Siyasete gir, siyasete girmeyeceğim.
FETÖ'cü nedir oğlum?
Ya her neyse. Kıpkırmızı oldum bak. Ne oldu? Yüzüne bu kadar şeyi vurunca ondan mı kıpkırmızı oldun?
Yo baba vallahi mutlu ettin beni. Beni mutlu ettin.
Bölücüsün.
Abi bırakın, abi bırakın kim menfaatçi.
Bölücüsün. Bölücüsün.
Ya burada bizi üç bin kişi izliyor baba.
Bölücüsün.
Bak üç bin kişi izliyor, sen de dört bin kişi izliyor.
Onun yayındaki bu da demin demin okudu ya o kelimeyi söyleyen utanmaz insan.
Yarışmadayız değil mi baba?
Adam bana diyor ki sen Kürtsün, Kürtleri savunmuyorsun. Sen diyorsun ben bugün bütün bütün Kürtçe şarkıları ortaya atan insanım lan.
Savunmuyorsun baba.
Benim beş milyondan ikisi Kürtçe şarkı, utanmaz insan.
Baba ben hepsinde toplu diste kaydı, profilimde diste duruyor.
O yorum, yorum yapana diyorum. Utanmaz. Bir sayfama. Bir sayfama.
Baba yanlış anla da, baba yanlış anla da.
Bir sayfama benim benim yaptığım şarkılara bak.
Bak bak bana bak bana bana Doğanay.
Bir.
Oğlum siz ne karaktersiz insanlarsınız lan konuşanlar.
Dünkü bana bak hele. Ben cahille tartışmam. Seninle şu an bir yarış içerisindeyim. Kaybedeceğini anladın ya. Baba atma. Arkadaşlar vurun. Sana onu söyleteceğim. Berat Licek'in Licek'sin bileğini bükemedim. Ona yenildim. Baba içim rahat etsin. Ben daha sana karışmıyorum. Onu keme müzik dinleyeyim. Ben burada sütümü içeceğim. Yani ben ne günahım var?
Söyleteceğim mi bana? Bana söyleteceğim mi?
Ben de gel halk söyletecek.
Söyleteceğim mi?
Halk Doğanay. Her şey ortada. Ben profilim de orada, inceleyin gelin.
Halk mı söyletecek?
Seni de incelesinler. Uğruna ölecek Kürt kardeşlerim de var ama ben sonuna kadar Kürt'üm. Allah beni Kürt yaratmış. Ben kalkıp burada
Bir şey diyeceğim. Tamam sus, bir dakika ben konuşacağım. Bir dakika ben konuşacağım.
ve beni baba.
Bir dakika. Bir dakika.
Baba sen Ahmet Hakan mısın ya? Burası beş K bir ne mi?
Bir dakika konuşacağım. Baran çok teşekkür ederim kanka bir tanesi. Bir dakika konuşacağım. Sesini kes, ben seninle alakalı bir şey söylemeyeceğim.
Oğlum bırak da şerefli bir şekilde yenelim ya.
Arkadaşlar bugün ben TikTok denen platforma kendimi göstermiştim.
Atmayın baba, atmayın ya. Baba atmayın, tamam atmayın, boş ver.
Ya bir sussana. Bir sus, bir otur.
Sana ceza da vermem. Allah sana ceza vermiş. Daha ne diyeyim sana?
Bir şey söylüyorum ben. Ağlama o kadar ya. Bir şey söylüyorum. Ben seninle konuşmuyorum. Bir dakika sus, ben insanlara konuşacağım. Arkadaşlar ben bugün bu platformda şu beyefendinin yapmadığı gibi yaptım. Kendimi tüm Türkiye'ye gösterdim. Gösterdim mi gösterdim. Burada YouTube'da, Instagram'da gösterdim.
Yanlış anlama Doğanay.
Allah için ben halkımın arkasında durun.
Varken, biz varken siz yoktunuz ha.
Bir dakika sus ya. Halkımın arkasında duracağım biri miyim?
Yoktunuz, yoktunuz.
Adamlar bana diyor ki senin Kürtlerle bir alakan yok diyor.
Ama her zaman karakterimiz ve kalitemiz ortadaydı yani bu değişmedi.
Ya bir sus ya, bir sus konuşayım ya. Adamlar bana diyor ki senin diyor Kürtlerle bir alakan yok diyor.
Ya ya küpen çıkar gel öyle böyle konuştum.
Karşımdaki Türk ben kulağımdaki benden.
Keme şarkı dinle baba sen konuş. Öf. Arkadaşlar vurun.
Karşımdaki
Vurun vurun, tarih yazalım.
ya
Baba beni yediden yetmişe kim seviyorsa gerekeni yapsın, ben muhatap bile olmayacağım bu pislikle ya.
senin ben sana bir şey demiyorum da. Ben sana Hakan abi sen demin bir şey yazdın abi.
dört milyon olmasın ama vazgeç. Sesin gelmiyor, konuş.
Vazgeç. Bölücü.
Fazla arkamdan konuşma, sesin gelmiyor.
Çetin Türk Atalay Kral teşekkür ederim. Arkadaşlar sizden rica ediyorum destek verin, şunu yenelim. Şu an